Süleyman Eraslan Kırşehir Organize Sanayi Bölgesi'nde yeniden başkan. Kırşehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığında Süleyman Eraslan güven tazeledi. Kırşehir Organize Sanayi Bölgesi Genel Kurulu, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Bahamettin Öztürk'ün Divan Başkanlığında gerçekleştirildi. Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Bahamettin Öztürk'ün Divan Başkanlığında düzenlenen kurulda yapılan seçim sonucunda Süleyman Eraslan güven tazeleyerek yeniden Yönetim Kurulu Başkanlığına seçildi. Toplantı, O S B bünyesindeki sanayicilerin ve esnaf temsilcilerinin yoğun katılımıyla gerçekleşti. Kırşehir'in üretim kapasitesini artırma, yatırım ortamını geliştirme ve istihdamı destekleme hedefleri doğrultusunda yapılan genel kurulda, O S B'nin gelecek vizyonu da ele alındı. Yapılan seçim sonucunda Süleyman Eraslan, güven tazeleyerek yeniden Yönetim Kurulu Başkanlığına seçildi. A H İ Televizyonu ailesi olarak Genel Kurulun Başkanı seçilen Süleyman Eraslan'a ve yönetimine hayırlı olmasını dileriz.